Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Hamd bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizleri başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem ateşinden azat olan 11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuşturan Allah Azze ve Celle'yedir. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayı her yönüyle Müslümanlar için bir fırsat ayıdır. Bu fırsatlardan bir tanesi de sahur ve sahur yemeğidir. Allah Azze ve Celle nasip ederse inşallah ben de size sahur ve sahur yemeği ile alakalı nasihatte bulunacağım. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir bardak su ile dahi olsa sahur yapınız. Ve yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sahur yemeğini yiyiniz, zira sahur yemeğinde bereket vardır. Kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bizlere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu nasihatlerinden payını en güzel bir şekilde almayı nasip etsin. Bakın kıymetli Müslümanlar, sahura kalkan bir kimse seher vaktini de uyanık geçireceğinden dolayı ki Allah Azze ve Celle'nin dualara icabet ettiği belirli vakitler vardır. Bu vakitlerden bir tanesi de seher vaktidir. Eğer kişi bu vakti dua ve istiğfar ile geçirirse umulur ki Allah Azze ve Celle duasına icabet eder, onu günahlarından temizler, onu bağışlar, onu affeder inşallah. Allah Celle Celaluhu bizleri ve ehlimizi bu zümrelerden eylesin. Ramazan ayını her anıyla en güzel bir şekilde geçirmeyi nasip etsin. Allah Celle Celaluhu bu güzel çalışmalarından dolayı Bursa ÇINAR-DER ailesinden razı olsun. Onların ecirlerini kat ve kat versin inşallah. Rabbim onları her daim İslam dininin hizmetkarı eylesin. Onları Allah'ın rızası için gayret gösteren mücahitlerden, muvahhidlerden, zahitlerden eylesin. Ve daha nice böyle hayırlı işlerde buluşma dileğiyle inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.